Evet, sesi biraz kısalım. Selam arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Sekiro videoları çekiyordum. Ee, son iki boss'u kesmedik. Ee, bunlardan biri Isshin Ashina, diğeri de Kin İblisi. Ee, bunun sebebi de şu. Ee, şimdi Isshin Ashina ve Kin İblisi'nin belirli bir taktiği, aslında Kin İblisi'nin var da e, güzel değil yani, uçurumdan atıyorsunuz, hiç dövüşmeden kazanıyorsunuz. O hiç güzel değil, hiç dövüşmeden kazanmak. Ee, zaten o videoların amacı şuydu. Sizi oyunda ilerleyebileceğiniz hani kendi taktiklerinizle artık dövüş sanatlarınızla, ninjutsularınızla, protez aletlerinizle ilerletebilmekti. Ee, son boss'a getirebilmekti. E, son boss'u da e, artık öyle öyle kesmeniz lazım. Yani Souls oyunlarının asıl duygusu odur, yani o başarıdır. Ee, Isshin Ashina ile ilgili herhangi bir taktik falan vermeyeceğim. Çünkü çok güzel bir dövüş. Spoiler olsun istemiyorum. O dövüşü yaşayın istiyorum. Ee, Isshin Ashina'yı o yüzden size bırakıyorum. Ee, ve Sekiro serisini de burada kapatıyorum. Eğer istek gelirse tabii ki onu da keseriz. Şimdi yeni bir seri, yeni bir Souls oyunu. Elden Ring. Şimdi Elden Ring'i de arkadaşlar yine çekme sebebim benim. Ee, Sekiro ile aynı. İnsanlar bu oyunları başlıyorlar. İşte fragmanlarını izliyorlar ya da arkadaşlarından duyuyorlar. Souls oyunlarına, Souls evrenine, Dark Souls üçe, e, Sekiro'ya ya da Elden Ring'e. Sonra başladıktan kısa bir süre sonra ya da bir süre sonra bırakıyorlar. Ya benim çevremde de çok var. İnsanlar bu oyunu bırakıyor. Mesela bakın, e, şu an Steam hesabımdayım. Elden Ring. Tüm başarıları açtım burada Elden Ring'i. Kaçıncı defa bitirdim bilmiyorum hani hesabımda. Yani saymadım bile. Yani en azından üç dört falan vardır. Bakın oyunun son boss'unun bir önceki boss'u. Yani oyunu bitirmek için kesmeniz gereken sondan bir önceki boss. Oyuncuların yüzde otuz sekizi Hoarah'u, yani bizim ilk Elden Lord dediğimiz Godfrey'i kesmişler. Geri kalanları bu boss'u kesmemiş, yani bırakmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani yüzde altmış ikilik kısım, yüzde altmış birlik bir kısım oyunu e, buraya kadar oynamamış bile. Bitirmemişler. Peki bu oyuna ne kadar verdin? Sen altı yüz T L verdin. Peki altı yüz T L'yi hak eden bir oyun mu? Bence kesinlikle. Yani altı yüz T L tabii çok fazla e, bir para ama yine de e, hak eden bir oyun yani bu al, ücretini. E, e, ama sen bunu e, bırakıyorsun. Bu kadar para veriyorsun ve hiç e, bitirmeden, uğraşmadan bırakıyorsun. Keyfini almadan, zevkini çıkarmadan bırakıyorsun. Bir noktada e, paranı çöpe atıyorsun aslında. E, Elden Ring'deki amaç da şu. Size nasıl oynayacağınızı, Ee, bossları nasıl taktiklerle, kendi taktiklerinizle, benimkileri kullanmayın, kendinizi bulun. Elden Ring çünkü Sekiro'dan çok daha farklı bir oyun. E, keseceğinizi anlatacağım. Şimdi benim bir çarım var aslında burada. Çar derken hesabım var yani, e, oynadığım. Ama yeni hesap oluşturacağım sizler için. Hemen New Game'e tıklıyorum. Burada seçeceğiniz savaşçının, e, karakterin ilk başlarda, ilk başlarda tabii bu seçtiğiniz karakterlere göre statlarınız dağıtılacak. O yüzden ilk başlar için önemli ama oyunun bir, mat-, bir, bir tık ilerisinde hiç önemi kalmıyor. Kendi statlarınızı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kendi itemlarınızı kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani bu karakterlerin hiçbir anlamı yok. Hangisini seçtiğinizin. Ee, şu şey Berserker ee, göndermesi güzelmiş. Hoşuma gitti. İlk defa görüyorum bunu. Genelde hep ilkine tıkladığım için gezmem. Hani Warrior alıp çıkarım. Ama Berserker'ın e, göndermesi var burada. Güzel. O da sevdiğim bir animedir. Bilenler bilir. E, mangadır. Samuray var. Tamam. Kahraman var. Savaşçı var. Ve ben yine her zaman gibi savaşçı alacağım. Önemli değil vücut tipi. İsim geneldir benim. Kvothé. Her hep hesaplarımda Kvothé yazarım. Onaylıyorsunuz. Tamam, Warrior olacak. Gerek yok. Çok oynamayalım işte. Şey gerek yok. Oynadığınız zaman toplayamıyorsunuz. E, Souls oyunlarında öyle bir şey var. Zaten zırh giyeceğimiz için genellikle e, çok vücut özellikleri gözükmeyecek. Başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar hikayesi çok çok güzel. Zaten George R R Martin de e, katkısı var hikayesine. Yabancı kaynaklarda çok görüyorum aslında. E, ama kendiniz de birkaç defa, yani benim <laughs> kadar oynadığınız zaman kendiniz de çözüyorsunuz. Okumanıza gerek bile yok. Ee, yine Souls oyunlarında bir klasik var. Hikayeyi böyle biraz araştırmanız gerekiyor ama biraz daha net bu Dark Souls'a göre ve diğer Souls oyunlarına göre.
The fallen leaves tell a story.
Evet. Marika ve Radagon.
The great Elden Ring was shattered
Elden Ring parçalanıyor. Elden Ring'in ne olduğunu, kim parçaladığını, neden parçaladığını hepsini anlatacağım.
in our home across the fog, the lands between.
Sorun yok. Şimdilik şunu bilin. Elden Ring bu dünya için önemli bir, çok güçlü bir e, rün ve parçalanıyor. Sahibi Marika tarafından. Marika şu an görüyoruz.
Now, Queen Marika the Eternal is nowhere to be found. And in the night of the Black Knives, Godwyn the Golden was first to perish.
Bu Marika'nın oğlu Godwyn the Golden Kara Geceklerde suikasta uğruyor. Kara bıçaklar tarafından.
Soon, Marika's offspring, demigods,
Marika'nın kızı. Aslında tam, yani neyse geleceğiz, anlatacağız.
claimed the shard
Şimdi dedik ya, e, şey parçalanıyor.
of the Elden Ring.
Ne derler? Elden Ring. Elden Ring parçalandıktan sonra
The mad taint of their newfound strength
e, Marika'nın çocukları, yarı tanrılar Elden Ring'in parçalarını topluyorlar. Bunlar onların hepsi.
triggered the shattering,
Rykard, Mohg, Mohgwyn, e, Radahn, efsanedir. Hepsi Elden Ring'in parçalarını topluyor. Bizim amacımız da
a war from which no lord arose,
daha bize gelmedi. E, yarı tanrılar da Elden Ring'in hepsi bir parçasını aldığı için arkadaşlar savaşıp birbirlerine üstün gelip birleştirmeye çalışıyorlar.
a war leading to abandonment
Şu an Radahn ve Malenia işte kendileri de ikisi birer parçası olduğu için
by the greater will.
savaşıp birbirlerine üstün gelmeye çalışıyorlar. Ama gelemiyorlar.
Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live.
İşte burada biz devreye giriyoruz.
The call of long-lost grace speaks to us all.
Dediğimiz gibi yarı tanrılar bir sonuca varamayınca savaşta, hani kilitlendiği için durumlar, onları da anlatacağım niye kilitlendiğini. Lekeliler artık çıkıyor.
Hoarah Loux, chieftain of the Badlands,
Hoarah Loux. Aslında Godfrey.
the ever-brilliant Gold Mask,
Belki de en gizemli karakter Golden Mask.
Fia, the deathbed companion,
Fia, e, pek bir yorumum yok.
the loathsome dung-eater,
Gübre yiyici.
and Sir Gideon Ofnir, the all-knowing,
Sir Gideon Ofnir her şeyi bilen. Ve son olarak biz.
and one other, whom grace would again bless, a tarnished.
Geçiyorum arkadaşlar. Şimdi başladık. Arkadaşlar bilen bilir zaten. Souls oyunlarında ölüm hep hikayenin bir parçasıdır. Atıyorum yeniden bir oyunda dirildiğiniz zaman e, hikaye onu anlatmaz. Ama Souls oyunlarında yeniden dirilmesinin sebebi o dünyadaki bir dengesizliktir. Dark Souls için de geçerli bu. Sekiro için de geçerli. Elden Ring için de geçerli. Şimdi başlar başlamaz bir odadayız hemen. Şu eşyamızı alıyoruz. Pek bir işe yaramıyor aslında. Yani kullanmayacağız. Yarıyor da. Her şey, her nesne bir işe yarıyor tabii ki. Ama biz kullanmayacağız. Açıklayacağım tabii ne işe yaradığını. Şimdi bakın. Köprü Deniz. Bu benim asıl çarım değil. Asıl çarıma devam edeceğim. Sadece başlangıcı bu çarla yapıyorum. Arkadaşlar zaten tek yol var burada gideceğiniz. Başka bir yöne gidemezsiniz şu an için.
Evet. Boss e, kapısı hemen kapılar kapanıyor. Boss'umuz gelecek, şu tepeden inecek şimdi ve geldi. Bunu ben uğraştım, kestim ilk seviyede. E, ama kesmeye de bilirsiniz. Üf. Size kalmış. Yakaladı ve kesti. Şimdi arkadaşlar kesince ya da kesmeyince bir şey olmuyor. Yani aslında kesmemeniz çoğu oyuncu kesemiyor zaten. Ee, psikopat gibi oynarsanız birkaç defa böyle birkaç defa dedim onlarca defa oynarsanız hareketlerini ezberleyip kesebiliyorsunuz. Ee, ama sonradan gelip keseceğiz zaten onu. Hani burada kesmeye gerek yok. İntikamımızı alacağız. Şimdi dediğim gibi ölüm yok. Ölüm rünü yok çünkü Elden Ring'de. O dünyanın düzenini belirleyen bir rün Elden Ring. Bu dünyanın düzenini belirleyen bir rün ve ölüm rünü yok. O yüzden ölemiyoruz. Geçiyorum hemen. Hemen tasları verdi. Şimdi şurada bir şey var. Ee, eğitim alanı var. Eğitim alanına girmeyeceğim. Siz girin ama ilk oynadığınızda girin mutlaka. Bu altın ağaçları gördüğünüz zaman gidip yanınıza Golden Seed alabiliyorsunuz. Faydalı yani. Güzel bir item Golden Seed'de. Flask'larımızı arttırmamızı sağlıyor. Klasik Souls oyunları kapısı. Açılış şekli açtık. Burada bir grave var. Bu alana giremiyorsunuz. Şuraya kılıç koyduğunuz zaman. Şu an bende olmadığı için. Ha, var mıymış? Ya da yok da. Girebiliyoruz ama girmeyeceğim. Bıçağımızı alalım. Finger Saber, Tarnish Finger. Şimdi. Arkadaşlar Elden Ring için en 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 büyük sorun aslında bosslar değil. En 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 büyük sorun şudur. Ee, oyuncuların birçoğu nereye gideceğini bilemez. Bunun sebebi de açık dünya olduğu için ve inanılmaz özgür olduğunuz için. Şimdi hemen G'ye basıyorum. Harita şu an kapalı, açmadım çünkü. Evet, küçük bir parçası bu. Bu her yer açılacak. Şimdi nereye gideceğini insanlar bilemiyor. Elden Ring oynarken. Şunu alayım hemen. Tamam. Başlar başlamaz ilk Grace noktamız Bonfire'a denk geliyor Dark Souls'daki. Ee, Sekiro'daki o heykeltıraşın figürlerine denk geliyor. Oturup dinleye, dinlenebiliyoruz. Canımızı çoğaltabiliyoruz. Zaman geçirebiliyoruz. Büyülerimizi e, ve itemlerimizi depolardan çıkarabiliyoruz. Faydalı. N P C ile konuşuyoruz.
Come to the of course. Unfortunately, without you are fake.
Bu tavsiyem N P C'leri öldürmeyin.
Me. Are you familiar? You may also that.
Yani konuşun.
Hmm, it will be even if it.
Tamam. Şimdi bak gördüğünüz gibi bir tane ee, L üç Guardian olmasa gerek herhalde, ismini hatırlamıyorum. Bu süvari arkadaştan uzak durun. Çünkü ilk seviyelerde kesilecek gibi değil. Çoğu oyuncu geliyor burada, görüyor bunu. Yani keseyim diye gidiyor, kesmeye çalışıyor. İlk seviyelerde kesebileceğiniz bir düşman değil. O yüzden hemen G'ye basıyorum. Bakın. Oturduğum Grace'ten bir ok var. Görüyor musunuz? Bakın. Gördünüz mü? Bu Grace'ler oturduğunuz oklar size gideceğiniz yönü gösteriyor. Çiçekleri topluyoruz. Yani kafanız karışmasın. Ben nereye gideceğim, ne yapacağım demeyin diye oklar size gideceğiniz yeri gösteriyor. Gördü mü beni? Görse çok önemli değil. Grace'e gittim şu an. Savaşmayacağım onunla. Grace'e gidiyorum. Grace'e oturdum. Tamam. Şimdi normalde Souls oyunlarında Dark Souls ve Sekiro'da da Grace'ten Grace'e yolculuk edebiliyorsun. Ama burada öyle bir şey yok. Bakın G'ye bastığım zaman Grace'e oturmadan da ışınlanabiliyorum. Bu alana gidebiliyorum. Şimdi ikinci Grace'i gö- gösteriyor. Bakın. Şuraya gidecek. Şöyle bir dikili taş var. Bu dikili taşı gördüğünüz zaman anlayın ki harita var. Bölgenin haritası. İlk her zaman haritayı açın. Burada bir satıcımız var. Konuşmayacağım. Gerek yok. Bunları sakın öldürmeyin arkadaşlar. Hepsi size düşman oluyor satıcıların. Haritada hiçbir yerde bir nesne alamaz oluyorsunuz. Şimdi dümdüz ilerliyorum gördüğünüz gibi. Bakın Godrick askerleri var. Şimdi bir yandan da hikayeyi anlatacağım size ama şu an için değil. Bu bölüm için değil. Diğer bölümlerde başlayacağım hikayeye. Hem oynayıp hem hikayeyi anlatacağım. Godrick askerlerini hemen öldürdüm. Beni gördü gelecek ama hiç savaşmayacağım. İlk haritayı açacağım dediğim gibi. Şimdi ben nasıl başlayacağınızı ve nasıl ilerleyeceğinizi anlatacağım size arkadaşlar bu char'la. Yani bu char'ı yeni açtım gördüğünüz gibi. Bu hesabı. Ee, asıl benim hesabım, asıl e, karakterim e, diğeri. Diğeriyle oynayacağız. Neden diğeri? Çünkü diğeriyle birkaç defa bitirdim oyunu. <laughs> Onu bırakmak istemiyorum. O yüzden. Şimdi ilerledik. Tamam, Grace'i açtık. Şimdi bu Grace arkadaşlar bakın ne yaptık ilk? Doğduk, ilerledik. Okun yönüne ilerledik. Şuraya ilerleyeceğiz ama daha şimdi değil. Başlangıçta arkadaşlar buraya oturun. Şimdi buraya oturduğunuz zaman Malenia adında bir karakterle konuşacaksınız. Bu Me- Malenia e, size bir teklifte bulunacak. Diyor ki beni de yanında götür.
Ee, ve ben de sana level atlamanı sağlayayım. Güçlenmene yardımcı olayım. Normalde biz Tarnish'ız ya. Hani Tarnish'ların gösterdi biraz önce. E, e, Lands Between dışındaki topraklara giden sürünenler.
Greetings, traveler from beyond the fog.
Hepimizin bir hizmetçisi var. Bu hizmetçiler bize level atlamamıza yardımcı oluyor. Ama bizim hizmetçimiz yok.
Have you heard of the finger? They serve the two, but you, I can play turning to aiding you to the foot.
O yüzden diyor ki ben sana hizmetçilik yaparım diyor.
Then it's settled.
Yardım ederim güçlenmene.
Summon me. Ah, I bequeath.
Sen yeter ki beni yanında Erdtree'ye götür. Biz de kabul ediyoruz. Bize Torrent'i veriyor.
Use it.
Atımızı.
It will some torrent. Treat him with.
Torrent çok önemli arkadaşlar. Ve bakın level up seçeneği geldi. Daha önce yoktu bu. Şimdi level atlayabiliyoruz ruh karşılığında.
Shall I turn? Let my share them with me.
O yüzden ilk bunu açın ki hem Torrent'i alın hem de level atlama seçeneğinizi açın. İlk buraya geldik. Bakın savaşmadan buraya geldik. Torrent'i R'ye alın arkadaşlar. Hatta şuradan hızlı tuş barına da alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Ee, bazı bosslarda at üstünde savaşabiliyoruz. Torrent'le savaşabiliyoruz. Ee, o da çok güzel. Zevkli yani. Farklı bir mekanik katıyor oyun havasına. Şimdi tekrar buradan geliyoruz. Farkındaysanız haritayı almadım. Şimdi gece, bakın gece buraya gelin. Gece değilse de gündüz gelin. Çıkmadı. Run'ı çıkması lazımdı ama tekrar deneyeceğim. Tekrar yüklensin. Belki at sürdüm diye, torrentle gittim diye gelmedi. Hazır buraya gelmişken de bakın savaşmıyorum. Savaşmıyorum. Savaşacağız. Savaşacağız ama çok iyi savaşacağız. Yani Sekiro'da yani ortalama oyuncuyumdur arkadaşlar. Sekiro'yu çok iyi e, halledemem ama Elden Ring ve Dark Souls'ta bayağı iyiyimdir yani. Tabii paslandım, uzun zamandır oynamamışım ama yine de bayağı iyiyimdir. Şimdi haritayı aldık gördüğünüz gibi. G'ye bastığımızda gördünüz mü? Limgrave West. Limgrave'in West'ini açtık. Şurası. Bakın harita ne kadar büyük aslında. Devasa bir harita. Biz sadece bu kadar bir parçasını açtık. Şimdi haritada şu gördüğünüz yerler arkadaşlar. Ee, bossları çağırıp orada düello atabileceğiniz yerler. Onları da anlatacağım sırayla. Şimdi bakın haritayı açtığınız zaman gördüğünüz gibi bazı şeyler görüyorsunuz. Semboller görüyorsunuz. Bakın kapı gibi. Değil mi? Mesela kayalıklar görüyorsunuz. Bak burada oyuklar görüyorsunuz.
Buradan nereye gideceğinizi, nereye gitmeyeceğinizi bakın harabeler görüyorsunuz. Fark edebiliyorsunuz. Şimdi bizim benim sana size tavsiyem asla ama asla internetten bakmayın ilk seferinizde. İlk kez oynarken internetten bakmayın. Ben nereye gideceğim? Gidin, o bilinmezliği keşfedin. Zaten oyunun güzel yanı o. Hani ne çıkacak bilmiyorsun ya, o çok zevkli. Burada ne var lan diyor. Gidiyorsun neler neler çıkıyor. Bazen hiçbir şey çıkmıyor. Çok güzel bir oyun. Ve şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Sırf bakın. Sırf haritasından dolayı inanılmaz bir emek verilmiş oyuna.
This way, Tarnished.
Evet, Ranni geldi. Biraz önce gelmemişti.
May I have a
Ranni geldi şimdi. Ranni ile konuşalım.
I am the wit I'd heard and upon the talk thou art to call forth.
Çok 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 önemli bir karakter hikaye için.
Ah, I was entrusted by torrents.
Bize sağlıyor.
Tis a summon them the spirit, now it is thine.
Tamam. Ashes ve Welling verdi. Şimdi Ashes'ler arkadaşlar şu işe yarıyor. Ashes'lerin buradan seçip
Forgive mine intrusion, Tarnished. I doubt we shall again meet.
çağırabiliyoruz. Farkındaysanız ben şu an çağıramıyorum. Sebebi de şu. Çağıramama sebebim şu. Malenia'ya bir daha konuşmayacağım. Şimdi Ashes'ler arkadaşlar inanılmaz bir güç veriyor size. Hele ki onları yükselttiğiniz zaman belirli Ashes'ları. Ee, şöyle düşünün. Normalde birebir keseceğiniz bosslarla ikiye bir mücadele ediyorsunuz ki bu da büyük avantaj. Ama bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın sönük. Burada çağıramıyorum. Şurada çağırıyorum. Şu gördüğünüz mezar taşı işareti ya da Yüzüklerin Efendisi'ndeki e, Moria madenlerinin kapısının işaretine benziyor biraz. O işaret gördüğünüz yerde bu Ashes'ları çağırabiliyorsunuz. Bosslarla kapışabiliyorsunuz. Her boss'ta değil ama. Bazı bosslarla. Bazı bosslarla kapışabiliyorsunuz. Her boss'ta değil. Şimdi oyuna buradan yaptığımız gibi, benim yaptığım gibi oynarsanız hem torrentinizi alıyorsunuz, hem Ashes'ları çağırmak için Ashes'ınızı alıyorsunuz, hem de haritayı açıyorsunuz ve nereye gideceğinizi görüyorsunuz. Ben mesela buradan nereye gideceğim? Şu nehre gideceğim. Şuraya gideceğim. Burada şey var mı? Bir e, mezar var mı? Şu kapıya gideceğim. Mezar var mı diye. Ve asla ama asla internetten bakıp bir haritalara bakmayacağım. Nerede ne var diye. Kendim keşfedeceğim. Vegabondlar da burada. Bu kıyıları gezeceğim. Hepsini gezeceğim. Oyunun güzel yanı burada. Bu karakteri açma sebebim tamamen bunu göstermekti oyunun başında. Ee, dediğim gibi başlangıç olarak torrentinizi alın, Ashes'larınızı alın ve haritayı açın. Sonra da keyfinize göre istediğiniz yere gidin. Ha, şöyle bir zorluk var. Bunu da anlatayım size.
Şimdi arkadaşlar, oyun açık dünya olduğu için ve inanılmaz serbest olduğu için siz on levelde veya yirmi levelde altmış levellik bir yere gidebiliyorsunuz. Yani zorluk olarak altmış levellik bir yere gidebiliyorsunuz. altmış leveli kestiğiniz zaman on levelde ve yirmi levelde, ki çok zorlar ama yine kesebiliyorsunuz. İyi taktiklerle ve iyi refleksleriniz varsa. Ee, bu sefer e, doksan level oluyorsunuz. Ama dediğim gibi yirmi levelde altmış levellik yeri kestiğiniz zaman aradaki o level için yapılmış haritalar, hani yirmiden kırka, e, kırktan altmışa kadar yapılmış haritalar e, duruyor ve oraya gittiğiniz zaman da çok kolay oluyor. Hani oyundan bir zevk almıyorsunuz. Vuruyorsunuz, ölüyor. Sizi sabaha kadar vuruyor, ölmüyorsunuz. Ben de sırayla nereye gideceğinizi göstereceğim. E, şimdilik sadece başlangıç yaptık. Umarım yardım olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up, bullet pump, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the.